Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Haci Sogukpinar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün şöyle farklı bir başlık attık. Elimde üç yüz wattlık bir panel, bir de bir K W'lık bir inverter var. Ne çalıştırabilirim? Yani ben bu işi minimumla yapmak istiyorum. Yani, e, ne bileyim işte yine bir kulübede, bir bağ, bahçede, bir bağ, ne bileyim bir bağ evi de olabilir. Burada minimum ekonomiyle, minimum bütçeyle ne yapabilirimi araştırmak istediğini düşünen bir kişi için bir araştırma yaptık ve ne yapabileceğini hep birlikte görelim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi öncelikle başlıkta aküye değinmedik. Kesinlikle akü olmadan herhangi bir elektrikli aletin çalıştırılmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü arkadaşlar burada eğer akü yoksa direkt güneşten gelen enerji neyse inverter onu çevirecek. Ha, iki yüz yirmi volt dönüşümde problem olmayacak. Ancak akımda problem olacak. Yani elektrikli aletin ihtiyaç duyduğu akımı o an için sağlayamayacak. Dolayısıyla sizin inverterınız eğer bir akıllı invertersa hemen kendini korumaya alıp gücü kapatacak. Yani burada, e, bir kullanım mümkün olmayacak. Yani hemen kapanacak. Siz diyeceksiniz işte gücü yetmiyor falan. Dolayısıyla en az, en az bir akü. Hadi bu da yüz amperlik bir jel akü kullanmalıyız diye söylüyoruz. Kesinlikle hani bunun minimumu, minimumu arkadaşlar bir panel, bir inverter, bir tane de akü olmalıdır. Bunun daha altında minimum mümkün değil. Evet, şimdi bu konfigürasyon için biraz daha ileri gideceğiz arkadaşlar. Bu kişi ne yapmak istiyor, neyi çalıştırmak istiyor ona bakacağız. Ee, şöyle diyelim. Şimdi, e, mini buzdolabı için arkadaşlar yaklaşık yüz wattlık bir anlık tüketim düşündük. Çalışma süresi yirmi dört saat, yaklaşık günlük sıfır virgül beş kilowatt saatlik enerji tükettiği söyleniyor. Etiketlere bakarak yazdım bunu. Yani A plus bir mini, e, buzdolabı için yaklaşık tüketiminiz sıfır virgül beş kilowatt saat. Aydınlatma için iki adet led koyduk. on wattlık, toplam yirmi watt. İşte bu da sizin gece geçici aydınlatma ihtiyacınız için kullanılacak ve dolayısıyla günlük tüketiminiz sıfır virgül elli sekiz kilowatt saat olacak arkadaşlar. Yani yarım kilowatt saatlik bir güç, e, depoya ihtiyacınız olacak.
Şimdi bunun akü hesabına geçelim. Şimdi e, günlük enerji tüketimi sıfır nokta elli sekiz kilowatt saat olduğundan bu değer bulutluluk faktörü ile çarpılmalıdır. Burada bulutluluk faktörü iki gün alınmıştır. Değerli arkadaşlar, yani şimdi üretim tamamen panele bağlı olduğu için ertesi günü bulutlu olabilir, yağmurlu olabilir. Bunu düşünmek durumundayız. Yani aslında bunu artırabildiğimiz kadar artırmalıyız. Çünkü bir haftada yağmurun yağdığı süreç olabilir. O zaman sizin buzdolabınızın çalışmayacağını e, kabul etmeniz gerekiyor. Ama biz yine minimum bir günlükte depo ihtiyacı ya da bir günlük depo edilmesi gerektiğini düşünüyoruz minimum olarak. E, akülerin verimli kalması için akülerin verimlilik katsayısı yaklaşık maksimum yüzde seksenine kadar kullanabilirsin. Sıcaklığın etkisiyle de yine bir, bir dönüşüm faktörümüz var değerli arkadaşlar. Şimdi bizim depoda sıfır nokta elli sekiz kilowattlık bir günlük enerjiye ihtiyacımız var. Biz bunu iki günle çarpıyoruz ve sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta sekize yani sıfır nokta altmış dörde bölüyoruz. Ve buradan aslında bizim ihtiyaç duyacağımız depo kapasitesinin bir nokta seksen bir kilowatt olduğunu görüyoruz. Yani gerekli akü gücünün bu kadar olmasını gere-, gerektiğini görüyoruz. Çünkü siz bunun yüzde altmışını ancak kullanabilirsiniz. Yani yüzde yüz sıfır boşaltıp sıfır dolduramazsınız. Dolayısıyla bir nokta seksen bir K W'lık bir aküye ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar bu sistem için on iki voltluk yüz amper bir jel, jel akü hesaba katıyoruz. Minimumlara hesaplamaya çalışıyoruz. yüz amperlik bir jel akünün gücü on iki çarpı yüz amper arkadaşlar. Yani volt çarpı akım güçtür. O da bir nokta iki K W'lık bir güce denk geliyor. Şimdi buradan batarya adedini hesaplarsak bizim ihtiyaç duyduğumuz güç miktarının, akü miktarının bir nokta seksen bir kilowatt olduğunu biliyoruz. Hesapladık ve bunun ancak yüzde altmışını kullanacaksınız. Ee, bunu bir nokta ikiye böldüğümüzde arkadaşlar yaklaşık bir buçuk gibi bir sayı çıkıyor. Dolayısıyla sizin bir akü hesabınız işe yaramıyor. Yani sizin en az en az iki, iki adet, e, on iki voltluk yüz amper aküye ihtiyacınız var. Ha burada bir adet yüz amper kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani dolayısıyla burada bir adet yüz amper jel akü yetersiz kalmıştır. Güç kesintisi olmaması için iki adete çıkılmalıdır. Veya bir adet iki yüz amperlik jel akü kullanılmalıdır değerli arkadaşlar.
Şimdi yaz için panelimiz yetiyor mu ona bakalım. Şimdi yaz biliyorsunuz gün çok uzun arkadaşlar. Yaklaşık yedi saatlik bir güneşlenme süresi yazdık ki aslında bu fazlasıyla iyi bir saat. Şimdi panel kapasitesi iki gün için arkadaşlar ne çıkıyor ona bakacağız. bir nokta on altı K W'lık bir enerjiye ihtiyacımız var. Bunu yediye böldüğümüzde sıfır nokta yüz altmış beş K W oluyor. Yani aslında sizin panelinizin kapasitesi yüz altmış beş watt olabilir. Ancak bu net üreten panel için geçerli arkadaşlar. Panel içinde bir düzeltme faktörümüz var. yüz altmış beş wattı biz şöyle düşünüyoruz. Yani panelin desen üzerinde yazan etiket değerinin ortalama yüzde altmışını üretebilirsin diyoruz. O zaman sıfır nokta altıya bölerek bunun gerçek değerini buluyoruz. Aslında sizin iki yüz yetmiş altı wattlık yani etiket değeri olan bir panele ihtiyacınız var. Bunu da üç yüze böldüğümüz zaman aslında size bir panelin yani bir adet üç yüz wattın yettiğini görüyoruz. Yani siz üç yüz wattlık bir panelle gerçekten bir mini buzdolabı ve bir miktar led lambayı yakıp yaz dönemi için bir süreklilik oluşturabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Evet, bir adet üç yüz watt güneş paneli yetiyor yaz için değerli arkadaşlar. Kış için bakalım. En düşük güneşlenme süresi yaklaşık üç saat aldık arkadaşlar. Kış biliyorsunuz, yani burada da aslında minimumun en düşüğünü aldık. Yani dört saat de alabiliriz. Çünkü saat on ile iki arasında yaklaşık bir güneşlenme olur. Tabii güneşin eğim açısını düşündüğümüzde biz bunu üçe düşürdük. iki gün için ihtiyaç duyulan enerji miktarı bir nokta on altı K W kilowatt saat. Biz bunu üçe böldüğümüzde sıfır nokta otuz sekiz kilowattlık bir panel kapasitesine ihtiyacınız var. Yani sizin üç yüz seksen watt üretmesi gereken, yani etiket değeri değil, üretmesi gereken, üç saat boyunca üretmesi gereken, yani her bir saatinde üretmesi gereken miktar üç yüz seksen watt arkadaşlar. Tabi burada panelin etiket değerini sürekli üretemeyeceğini biliyoruz. Dolayısıyla bunu da bir katsayıyla çarpmamız gerekiyor. Yaklaşık yüzde altmışını üretebilir diyoruz. O zaman yüzde altmışını üretiyorsa üç yüz sekseni sıfır altıya böldüğümüzde aslında bizim altı yüz kırk dört wattlık bir panele ihtiyacımız var. Bunu da üç yüze böldüğümüzde sayımız iki nokta on dört panel çıkıyor. Yani burada iki nokta on, sıfır on dördü ihmal de edebilirsiniz, risk alabilirsiniz. Çünkü bizim burada aslında güneşlenme üç saatten fazla diye düşünebilirsiniz. Evet, burada iki de yapabilir arkadaşlar. Dolayısıyla iki veya üç panelle siz bunu kurtarabilirsiniz. Yazın bir panel yetiyor. Kışın en az iki panele ihtiyacınız bulunmakta. Dolayısıyla, e, bu minimumların, yani minimum dibin dibi ya da azın azı en az iki üç yüz watt panele ihtiyacınız bulunuyor.
Evet, bunun için bir tasarım yaparsak işte arkadaşlar yaz için üç yüz wattlık bir panel işimizi görüyor. Kış için en az iki panele ihtiyacımız var. Bir tane akıllı inverter, o da bir kilowattlık arkadaşlar ve en az iki adet yüz amper jel akü veya bir adet iki yüz amperlik jel akü de işinizi görebilir kıymetli arkadaşlar. Bununla ilgili en ucuz inverterlar nedir arkadaşlar? İşte bir K W'lık e, klasik inverterlar. E, bunlar e, hani bu şekilde en ucuz alabileceğiniz bir K W'lık inverterlardan bir tane buraya koydum. Daha uygun, daha farklı markaları da bulabilirsiniz. Bakalım burada ne diyor? Tam sinüs diyor. E, Pulse width modülatör, e, yani e, dalga genişlik modülasyonuyla kullanıyor. Çok ileri bir teknoloji değil. Kullanıma göre giriş voltajı ayarlanabilir. Bunların girişi on iki volt. Şebeke ya da solar öncelik tanımlaması burada akıllı olduğu için e, biz burada şebeke olmadığını düşündük arkadaşlar. Direkt solar öncelik tanımlayacağız buna. E, şebeke kesintisinde otomatik restart, kendi kendine başlama gücün durumuna göre. E, yüksek güç ve kısa devre koruması varmış kıymetli arkadaşlar. Baktığımız zaman işte bunun değerine bakıyoruz. Bizi ilgilendiren iki kısım var. Bataryası on iki voltta şarj oluyor. Harika. Tek batarya işimizi görür. E, solar charge zaten arkadaşlar kırk volt D C kabul ediyor. Açık devre gerilimi. O zaman biz iki tane, bir tane bağlarsak sorun yok. İki bağlarsak e, panelleri paralel bağlayacağız. Paralel. Seri değil arkadaşlar. Çünkü maksimum kırk volt D C açık devre gerilimini kabul ediyor. Dolayısıyla bu da bu şekilde. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.